Atatürk her zaman etrafına moral dağıtan, karamsarlıktan uzaklaştıran, en zor şartlarda dahi halkını sıkıntılardan kurtaracak çözümleri bulan bir liderdir. Bunun en temel sebebi Atatürk'ün halka yakın olması, daha doğrusu halkla bir bütün olmasıdır. Halkın içinde geçirdiği zamanlarda herkesin şahit olduğu o üstün şahsiyet, Türk milleti için her yönüyle örnek alınacak bir insandır. Asla Bolşevik olmayacağız. Ankara'nın Şubat ayına gelen oldukça soğuk ve karlı bir gecesiydi. Ankara Kulübü'nde bir balo tertip edilmişti. O zamanın bütün mümtaz simaları oradaydılar. Saat henüz 12'ye gelmemişti. Herkesin kalbinde ani bir heyecan uyandıran bir haber baloya yayıldı. Gazi Paşa baloya geliyorlar. Rus sefarethanesindeymişler. Oradan baloya geliyorlar. O zamanki Rus sefiri de baloya gelmişti. Bir aralık sefir salonunun ortasına doğru ilerlemekte olan Gazi'ye yaklaşarak Fransızca "Ekselans" dedi. Sizi çok seviyorum. Hürmetim sonsuzdur. Çünkü müşterek bir gaye uğrunda varlığını kurtarmaya çalışan milletleriz. Türkiye'nin en büyük halaskarı ve banisi olan sizi müsaade ederseniz bir kere öpmek şerefini kazanabilir miyim? Atatürk evvela gülerek elini uzattı. Sonra o da elçiyi öptü. Büyük ve kıymetli atamız bu çeşit eğlence yerlerinde dahi memleketin menfaat ve siyasetini göz önünden bir an uzak tutmazdı. Onun için bütün yabancı gazete muhabirlerinin huzurunda şu cümlelerle sefirin sözlerini cevaplandırdı. Ekselans, gösterdiğiniz sevgi hareketinden ve sözlerinizden çok mütehassıs oldum. Teşekkür ederim. Bu iki millet ilelebet dost kalmalıdır. Yalnız şuna dikkat ediniz. Her zaman dost olmak arzumuza rağmen asla Bolşevik olmayacağız.